Sıçtım bunu oyunu. Niye bug'a giriyorsun? Niye bug'a giriyorsun lan Granny? Niye bug'a giriyorsun? Merhaba arkadaşlar, ben Abdussamet. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Hüseyin ve Mustafa var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
İsterseniz sizler hiç bekletmeden başlayalım mı?
Hadi bakalım.
Bence başlayalım.
Neden yatağın altına gir?
Şimdi bu hıyar gelir. Zaten bug'a girdi daha demin, sinirlendim. Telefonu şaplak koydum, o da bize bir koydu.
Niye poş? Niye niye yatağın altına poşladın? Orada duruyor masa.
Ya bu kapıyı kilitlediyse var ya, bunu gebertirim ben.
Telefona vurdu bir de.
Orada orada tamam tamam, kaç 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 kaç.
Telefona vurdu bir de sinirlendi abim.
Na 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 na
Bug'a girdi oyun
Olo olo.
na na na.
çünkü.
Neyse şuradan geçelim hemen. Arkadaşlar Mustafa ve Hüseyin'le daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like'lara çökün.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, bu kanalda en çok Bez'le beraber video çektik tahminim abi. Benle. Değil mi abi?
Evet.
Arkadaşlar bu arada korku videoları yağdırmamızı istiyorsanız
Hayır hayır, sen de çekmedim. Bir tane kuzenim vardı, Almila.
kimi?
Hatta arkadaşlarımız onlar onu tanıyordur. Onunla çekmiştim.
En çok.
Hı hı. Düşme alırım aklını. Düşme sakın. Düşme alırım aklını. Sakın.
Bak bakayım düşmüş mü?
Sakın düşeyim deme. Aha tamam, benzin bulduk abi.
Bak bakayım.
Tamam.
Baş bakayım düşmüş mü?
Ha, tamam, Allah'ın belası, çekil önümden.
<laughs>
Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç.
Düşme alırım aklını.
Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç.
Düşme alırım aklını.
Tamam.
Düşme alırım aklını.
Geldi lan. Oğlum şu elini bir çek.
Abi
Omzuna yaslıyorsun elimi.
düşme alırım aklını.
Benzinin ismi niye gazolin lan?
Gozoli.
Kazanır.
Lan yanlışlıkla attım. Abi yine gelecek şimdi, sap gibi bekleyecek orada ya. Allah'ın belası. Allah'ın belası.
Saf yok. Beklemedi git.
Şimdi önümüze çıkarsa var ya, alırım aklını senin. Bug'a girme, alırım aklını oyun. Alırım aklını. Bug'a girme oyun. Şu drop'a basarsan var ya, gebertirim seni. Eti düşürmüş hayvan. Ya şimdi asıl soru şu, araba neredeydi aga?
No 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 no
Çıksana! Çık lan, bug'a girdi.
no.
Çıksana oğlum, niye, niye çıkmadı lan orada? <laughs> Bug'a girdi oyun.
Arkadaşlar abim böyle sinirleniyor işte.
Oğlum sinir krizi geçirdim ya.
Nasıl
<laughs> Gülmeyin oğlum, susun hadi. Ama ben o tabancayı, ama ben o tabancayı bir taradık mı? Güm güm.
Abi kafasına vurdu, sen onun kafasına vurdun, o da senin kafana vurdu, yere yıkıldı. El Fatiha oldu.
O önceki şeydeydi. Önceki oynayıştaydı.
Evet.
<laughs>
Neyse devam edelim. Şu benzini nereye koyacağımızı bilmediğim için ben buraya bu benzini sallıyorum. Yallah sana.
Orada.
Tamam gelecekse gelsin. Zaten aşağıda bir işimiz var.
Biz erkeğiz ya. O kız. Değil mi?
Şuradan şurayı açabiliyor muyuz? In here more.
Yok. Kilitliymiş.
Yine hayal mı?
Aha. Oğlum ecelin geliyor. Şu silahı bir tamamlayayım, senin ecelin gelecek. <laughs> Mustafa <laughs> Mustafa uçtu havaya.
Bayıldı abi. <laughs>
Daha iki gün iki diyor. <laughs> Oha. Altıma yaptım.
Abi yandan seni bekliyormuş değil mi?
Adi köpek. Felaket adilik yapıyor. Adidas'ın adisi bu kadar adi değildir. Neyse geçelim.
<laughs>
<laughs> Belki şurada bir şey çıkar.
Abi öldüm.
Burada bir şey çıkarsa var ya.
Arkadaşlar beş saniyeliğine öldüm.
O çıktı.
Yazı çıktı abi.
Yazı çıktı. O zaman her zaman çıkmıştı.
Arkadaşlar bu arada
Orada. Gördüm.
Seni yallahlıyoruz.
korkudan öldüm arkadaşlar bu arada öldüm neredeyse.
Yallahlıyoruz. Seni hiç de kimse sevmiyoruz. Oğlum ya. Benim attığım benzin kutusunu ne yaptın hıyar? Benim attığım benzin kutusu yok ya. Aha bu ne?
Ne?
Aa.
Ana.
Aa.
Au.
Granny'ni. Aha. Oğlum. Şimdi çıranı yaktım oğlum senin. Daha demin bulduğumuz alet var ya, onu buldum.
Benzin kutusu orada.
Abi benzin kutusu orada.
At şuraya. Şuraya at. Kaç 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 kaç. Senin şey buldum bir tane.
Ne oldu?
O, o gözüne sıkacağım şeyin yüzde on beş şarjımız oğlum. Bir de dakika <gasps> dakikayı buraya harcadık. Dur ben bunu nasıl kandıracağımı iyi biliyorum. Ya düşsene. Düş bir. Ay yallah. Bay bay. Canım benim. Canım değilsin ama neyse. Abi buraya girmeyecek. Oyun bug'a girdi lan. Şuradan geçeyim. Tamam ben o kapağı oraya attım yere. Bu mal beyinli gitti oraya.
O değil de. Abi yerde bir şey var.
Attığı şey.
O da hadi.
Bunu attın, ne işe yaradı?
Geliyor ya.
Abi o kızın odasına gittik.
Şey oğlum bu işte. Ya bunda sprey aldı bir tane fıs fıs. Bunun gözüne.
Oo.
Abi şu animasyonu verme bir daha ya. Geliyor hıyar işte. Şurayı aç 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 aç.
Abi
U S dedik. Drop fırlat bunu. Bunda bir işimiz kalmadı şu anda. Buradan yallah diyeceğiz şimdi.
abi yine onun onun odasına gitsen.
Hı?
Şuradaki kitabı ver bana. Lan verme. Vazgeçtim. Vazgeçtim, verme. Şuradan hemen şu kapıyı bir açalım.
Abi bir tane daha vardı orada. Ah ne işe yaradı.
Ne geldi lan? Gel lan. Kör oldu. Mal.
Göremedim seni.
Şu anda göremez bizi. Ses çıkardık mı gelir. Tamam, bataryayı bulduk şu anda, arabanın bataryasını. Bunun bölüm ikisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Bir daha göremeyecek mi bizi şimdi?
Geçiyor. Geçici bir şey yok. Bu bataryayı nereye sokacağız acaba? Arabanın neresine sokacağız bu biz bu bataryayı?
Yok.
Soktun ki.
Ne?
Benzin nereye attın ya?
Benzin orada, ben biliyorum. Spreyi bana bir versene. Bu geri açılır mı? Açılır falan gözü bir, bir şey olur. Siniri sokar beni. Beni sokar siniri. Etmesin beni sinir. Nerede bu? Bu sprey nerede ya? Oğlum biz sprey ne halt dedik de attık bir yere. Lan bu sprey nerede ya?
Sprey mi aldılar?
Oğlum sprey neredesin?
Allah ses de çıkarttın.
Gö Orada. Bu gerizekalı hala koyma acaba.
Selam.
Lan gözü açılmış ya.
Tatlıcı.
Abi sprey nerede? Sprey yok, hazır gelmişken şunu al. Bunu o üst kattaki şey. Ya bir çekil.
Aa, sprey.
Abi.
Aa sprey orada. Sprey orada. Tamam, o spreyi alacağız. Şimdi yallahlayalım biz bir gidelim.
Bunu fırlat ya bence bunu. Kitabı fırlat bence.
Bu anahtar verecek bize de bu kitabı alalım buradan. Eğil geç.
Ya.
Ya Angut ya. Bir şeyin de animasyonunu yapmasanız öleceksiniz değil mi?
<laughs> Arkadaşlar.
Durdurdun mu yine?
Ya animasyon yapmasa var ya.
Evet oğlum çok saçmasın ya. Kalk git yani ya. Neyin animasyonunu yapıyorsunuz ki?
<laughs>
Ben olsam var ya şimşek gibi o yere bir çakarım. Biz, bizim karakter beceriksiz herhalde. O sopayı şöyle tutup şöyle şöyle bir tokadı koyuveremiyor. Tokadı koyuveremiyor ya. Ya da gerçekten beceriksizsin tekisin ya.
Abi bence ses çıkartacağım.
Ben ona sesi bir çıkaracağım. Sprey nerede? Sprey nerede? Şimdi ses çıkaracağım ben seni granny. Şimdi sesin aslını göreceksin koçum sen.
Arka odamda.
Nerede bu sprey? Sprey ver. Ver şu sprey. Sprey, sprey, sprey. Geliyorum. Neredesin canım? Neredesin?
Abi ses çıkart bence oradan.
Canım oradayım.
<laughs> Canım buradayım.
<laughs> Gün beş herhalde. Day dört. Tamam, şimdi kanlarla dolu bir şekilde uyanacağız. Ama oğlum ben görmedim onu ya. Gören var mı?
Canım buradayım. <laughs> Bizim gözümüzde kamera mı var?
Ne bileyim, bilmiyorum ki. Bilmeyeyim ama bilmiyorum değil, bilmeyeyim.
Bu gerçek mi olay bu arada?
Ne bileyim oğlum ben. Al işte.
O da abi.
Surprise yok ya. Surprise nerede?
Hazır gelmişken şuralara bir bakalım da.
Surprise.
Surprise yok. Surprise yallahlamış bu granny. Ya surprise nerede?
Oh.
Kafamıza bir koydu. Ya Allah bize. Oğlum surprise. <gasps> Geliyor lan, geliyor. Kaç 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 kaç. Hıyar.
Surprise'ı kaldırmışlar.
Surprise'imiz gitti lan. Hazır gelmişken bir kere daha tur attım da. Yuk. Aa, surprise burada.
Surprise.
Şunu ver.
Gel lan al.
Surprise!
Gel lan Angut. Gel lan Angut.
Surprise! Surprise!
Abi atma bence Sprite'ı.
Dur, surprise yanımıza dursun şimdilik. Gelsene sen.
Hamzi'yi koydum. Gördü mü seni?
Yık. Gözü kör oğlum, nasıl görsün. Hamsi koydum tavaya de başladı oynamaya. Şunu gözüne bir tane daha sıkalım biz bir.
Şimdi gördü.
Şunu gözüne bir tane daha sık. Bunu yedekten. Şunu attım oraya.
Niye?
Neden attın?
Şu kodu alıp o kapıya yapıştıracağım bunu da o yüzden.
Geliyor.
Allah'ın belası, düşme bir kere de be. Buradan düşebilir misin?
Bir açılırsa gözü var ya.
Evet.
İki tane sıktın ama açılmaz.
Geliyor, buraya niye geliyorsun ya? Ya abi yürü git. Abi peşimizden mi dolanıyor?
Nasıl?
Gözü açılmış.
<laughs>
Oğlum bu surprise hiç, hiçbir işe yaradığı yok. Kaç dakika tutuyor acaba? Şu elde
Acı beş saniye tutuyordur acı ya.
şu elde oynayıp basıp gideceğim. Hiçbir.
Bu elde oyna. Ölüşü de görelim. Tamam mı?
Ondan sonra da videoya yallah. Bana da yallah.
Aynen. <laughs>
Nasıl olsa edit ben yine gelip bana gelecek.
Aynen, bir ölürsek biteriz şimdi.
Nice.
Arkadaşlar bir dakika, videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin Didem geldi. O yüzden videoyu durdurmak.
Didemiz geldi, didemiz.
Şimdi ben o surprise... Bir dakika arkadaşlar.
Sprite.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Başımıza bir bela daha gelmeden ben sinir olmaya başladım çünkü. E, Hüseyin garip garip hareketler yapıyor zaten. Nerede şimdi sprey? Ha.
Sprite ne işe yarıyor ki?
Yani iki dakika sonra gözü açılıyor zaten bu yerin.
İki dakikadan da.
Surprise alalım yanımıza. Ben buna surprise değil de surprise diyorum. Hazır bu, bu malın gözü kör olmuşken biz şuralara bir bakalım. Şuradan bir şey çıkmazsa var ya, benim adım da Abdussamet değil lan. Bak buradan bir şey çık.
Çıkmadı.
Aa, şurası şurası. Ya sıkıştım. Şefika, Şefika. Sessiz ol, tamam mı Şefika? Neyse zaten video bitti. Şuradaki ölüş şeklini de bir görelim, ne yapacak? Arabayla çarpacak.
Öldü mü lan?
Öleceğiz. Öleceğiz. Öldük değil, öleceğiz.
Kim öldürdü seni?
Sen parçaları nereden buldun da gidiyorsun lan hıyar? Bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil sıfır basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Bay bay.